Rusya'dan Army iki bin yirmi iki fuarında sahte Bayraktar T B iki şov. Yunanistan'dan T C G Anadolu blöfü. Eğer Ege'ye çıkarsa Fransız füzelerini üzerinde test ederiz. Yunan basını. Hükümet skandallarla uğraşırken Türkler işgale hazırlanıyor. Arnavutluğa Deniz Anlaşması'nda Fransız-Yunan kumpası. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından Moskova'da düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı Army iki bin yirmi ikide oldukça ilginç bir sergiye ait görüntüler paylaşıldı. Ağırlıklı olarak batılı ülkeler tarafından Ukrayna'ya sağlanan silah sistemlerinin sergilendiği sergide özellikle Baykar üretimi Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracıyla Roketsan üretimi mühimmatları ilgi gördü. Görüntülerin yayınlanmasının ardından Rus destekli haber kanalları ve Rus yanlısı sosyal medya hesapları tarafından T B ikiyi karalamaya yönelik paylaşımlar yapılmaya başlandı. Tek parça olarak düşürüldüğü ve ele geçirildiği iddia edilen aracın Rus hava savunma sistemleri tarafından kolayca tespit edilebildiğine dair spekülasyonların yapıldığı bu paylaşımlarda ayrıca Rus üretimi sistemlerin dünyadaki muadillerinden çok daha üstün niteliklerde olduğu da iddia edildi. Ancak gerçek durumun ne olduğu çok kısa bir süre içerisinde ortaya çıktı. Yayınlanan görseller dikkatli bir şekilde incelendiğinde ve gerçek Bayraktar T B iki görselleriyle karşılaştırıldığında olayın aslında Rus propaganda makinesinin bir ürünü olduğu ve sergilenen araç üzerindeki hatalar kolayca anlaşıldı. Sergilenen aracın kanatlarında yer alan ve Roketsan ürünü M A M L ile M A M C olduğu iddia edilen mühimmatlardaki farklılıklar ilk bakışta dahi göze çarpıyor. Gövde ve kanat bağlantıları arasındaki farklılıklar, arayıcıların yer aldığı burun kısımlarının tamamen farklı renk ve şekilde olması, arka kanatçık boyutlarının normalden daha geniş olmasıyla mühimmatlar üzerinde yazıların normalde olduğundan daha büyük olmasından, bu mühimmatların Ruslar tarafından yapılan ve oldukça kötü kalitedeki model mühimmatlar olduğu anlaşılıyor. Ayrıca söz konusu modellerin bomba salanlarına takılmadığı için kablolarla salanlara bağlandığı da görülüyor. Bayraktar T B ikinin gövde üzerinde ise ilk bakışta göze çarpan şey kırmızı renkte ve oldukça büyük olarak yazılmış dört yüz üç sayısı. Bu seri numarası Ukrayna Hava Kuvvetleri tarafından kullanılan T B ikiye ait. Ukrayna Hava Kuvvetleri'nde görev yapan bu SİHA'nın ele geçirilip sergilendiği iddia edilse de yine söz konusu T B ikinin daha önce yayınlanmış gerçek görüntüleriyle karşılaştırıldığında gövde üzerindeki hatalı detaylar hemen göze çarpıyor. Sergilenen araç üzerindeki kuyruk numarası gerçeğine kıyasla çok daha büyük. Farklı bir noktada ve Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin kullandığı yazı biçiminde değil, Rus Hava Kuvvetleri'nin kullandığı yazı biçimiyle yazılmış. Hava aracı üzerinde bulunan Ukrayna Hava Kuvvetleri Roundeli normalde motor kapağı üzerinde yer alması gerekirken, sergilenen araçta hava alığının yer aldığı gövde üst panelinde yer alıyor. Ayrıca gövde üst panelinin gövdeyle bağlantısı daha kavisli olması gerekirken, sergilenen araçta bu bağlantının daha düz ve yan motor hava alıklarının girintilerinin panel üzerinde yer almadığı açıkça görülüyor. Bayraktar T B iki üzerinde normalde yer alan antenlerin de sergilenen araç üzerinde bulunmadığı görülebiliyor.
Yine sergilenen aracın kuyruk gövde bağlantısı ve kuyruk kısmı incelendiğinde kuyruk gövde bağlantısı üzerinde yer alan Bayraktar T B iki yazısının normalde yazılandan tamamen farklı bir yazı biçimiyle yazıldığı ve kuyruğun üst kısmında yer alan kuyruk kamerasının ne yuvasının ne de kendisinin sergilenen araçta bulunmadığı açıkça görülüyor. Sonuç olarak sergilenen aracın daha önce Suriye, Libya, Ermenistan ve Ukrayna'da düşürülen veya düşen T B ikilerin sağlam olan parçalarıyla oldukça kötü şekilde yapılmış bir gövde modelinin bir araya getirilmesiyle oluşturulduğu anlaşılıyor. Defense Here nokta com ekibi, Rus Pantsir üreticisi firmaya Army iki bin yirmi ikiye katılan Defense Shire nokta com ekibi, Pantsir hava savunma sisteminin üreticisi firmanın açtığı standta firma yetkilisine Bayraktar T B ikileri sordu. Firma yetkilisi Libya ve Ukrayna'da kullanılan Bayraktar T B iki insansız hava araçlarını soran Defense Here ekibi tatmin edici cevap alamadı. Rusya'yı bu kötü hazırlanmış propaganda çalışmasına iten şeyin ise T B ikinin de Roketsan üretimi mühimmatların bugüne kadar Rus yapımı silah sistemlerinin güvenilirliğine ve Rusya'nın emellerine vurduğu yıkıcı darbe olduğu açık. Daha önce Suriye, Libya ve Karabağ'da doğrudan Rus silah sistemlerine dolaylı olarak da Rusya'ya karşı mücadele eden T B iki birçok Rus yapımı zırhlı aracı ve hava savunma sistemini imha etmişti. Yunan medyası Pentapostagma analistleri Abdülhamit Han ve T C G Anadolu'nun aynı anda harekete geçmesi durumunda Atina'nın vermek istediği mesajı ve olası senaryoları yazdı. Atina ve Lefkoşa'daki kurmayların Türkiye'nin yedi Ekim'de sona erecek Navtex'ten sonra asıl gerilimi artıracak bir sonraki hamlesini beklediğini ifade eden Yunan medyası, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi İstihbarat Servislerinin Türk Sondaj Kulesi'nin yedi Ekim'den hemen sonra Kıbrıs MEB'inin altıncı bloğunun kuzey kısmına hareket edeceğine dair bilgilere sahip olduğunu belirtti. Rum makamlarının değerlendirmelerinin Erdoğan'ın bölgeyi ele geçirmek isteyeceği ve Türkiye'nin Mavi Vatan'da her şeye kadir olduğu anlatısını güçlendireceği yönünde olduğunu dile getiren Yunan medyası, Lefkoşa'daki kaynaklardan alınan güvenli bilgilere atıf yaparak Güney Kıbrıs Rum yönetiminin askeri olarak hareket edemediği için Fransız Güney Kıbrıs Askeri İşbirliği'nin derhal devreye gireceğini ve bu bağlamda Fransız deniz birimlerinin hatta Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle'ün bile bölgeye varmak için harekete geçeceğini belirtiyor. Yunan medyasına göre aynı zamanda bölgeye bir Yunan birliği de gidecek ancak aynı kaynaklar Doğu Akdeniz'de gerilimin daha da yükselmesini önlemek için Atina'nın gözlemci kalacağını ve ancak olayların hararetli bir hal alması halinde olaya dahil olacağını belirtiyor. Aynı zamanda Pentapostagma'ya konuşan Atina'daki askeri kaynaklar, Yunan filosunun önemli bir bölümünü Ege'de oyalamak isteyen Ankara'nın uçak gemisi T C G Anadolu'yu bir deneme yolculuğuna göndereceğini tahmin ediyor. Aynı kaynaklara göre rotası Tuzla Tersanesi'nden ilk etapta Rodos'un karşısındaki Aksaz Donanma Karakolu'na, ikinci etapta Libya'daki Trablus'a olacak ve böylece Türkiye'nin Mavi Vatan dediği tüm sahada bayrağını net bir şekilde sergileyebilmesi sağlanacak.
Atina'nın Yunan filosuna ait gemilerle T C G Anadolu gemisini yakından takip ettiğini belirten Yunan analist, Yunan donanması daha sonra gemileri Girit'e taşıyacak. İki fırkateynle iki denizaltı Türk uçak gemisini gölgeleyecek. Buna ek olarak Doğu Ege adalarındaki Fransız kıyı Exocet füzeleri de alarma geçirilecek. Bu olay aynı zamanda daha önce Mirage iki bin ve Rafale avcı uçaklarında taşınan Fransız füzelerinin test edilmesi için birinci sınıf bir fırsat olacak dedi. Pentapostagma'ya konuşan üst düzey bir askeri kaynak, Atina'nın tüm bu hamlelerinin T C G Anadolu'nun Ege'deki operasyonel çıkışının sadece bir deneme ve bayrak gösterisi olarak kalmasını sağlayacağını, yıllardır Osmanlı'nın büyüklüğüyle beslenen Türk halkının moralinin de çökmesine neden olacağını söyledi. Yunanistan'ın Türk korkusu ve Türkiye düşmanlığı artık hastalık boyutuna vardı. Ülkedeki Türk korkusu Yunan yayın organlarının ifadeleriyle de gün yüzüne çıkıyor. Yunan basını Türkiye'nin Yunanistan'a karşı mümkün olduğu kadar çok cephe açmaya çalıştığını, Meriç Nehri'ndeki bölgede bir sınır sorunu çıkarmaya çalışan Erdoğan hükümetinin durdurulamadığını yazdı. Sadece Ege ve Kıbrıs topraklarını değil, Türkiye'nin Meriç bölgesini ve Batı Trakya'yı da hedef aldığını belirten Yunan yayın organı Europost nokta gr, Türkler bizi işgale hazırlanıyor ifadelerini kullandı. otuz sekiz göçmenin mahsur kaldığı adacıkla ilgili son olayın Erdoğan'ın Meriç sınırında istikrarı bozma çabalarını gösterdiğini iddia eden Yunan medyası, Atina'da Türklerin kuzey sınırımızda bir sınır sorunu yaratma girişimi konusunda açık bir endişe var dedi. Haberde İskeçe Türk Birliği Başkanı Ozan Ahmetoğlu ve Tümamiral Cihat Yaycı'nın yaptığı açıklamalar aktarılırken, Yunan hükümeti dinleme skandalıyla uğraşırken Türkiye'nin Batı Trakya'da işgale hazırlandığı iddia edildi. Türkiye düşmanlığının hastalık derecesinde korkuya dönüştüğünü ortaya koyan haberde, harekat planının kendi elleriyle çizdiler. Yunan hükümeti içerideki olaylarla uğraşırken Türkler Trakya'mızda da işgal ortamı hazırlıyor. Başlığını atan Europost nokta gr adlı yayın organı, Türk komandoların Batı Trakya'ya kuzey istikametinden beş koldan hareket gerçekleştireceğini gösteren bir görsel de paylaştı. Görselde yer verilen haritada Batı Trakya'nın üzerine ay yıldız konulması hem Yunanlıların zihnindeki Türk korkusunu gün yüzüne çıkardı hem de batılı hamilerinden Türkiye'ye karşı para ve silah koparmak için sürekli mağdur ve tehdit altında görünmeye çalışan hastalıklı zihniyetini de ortaya koydu. Öte yandan Yunan yetkililerin daha önce mültecilerin mahsur kaldığı Meriç'teki adanın egemenlik statüsüyle ilgili olarak adanın Türkiye toprağı olduğu ve mültecilerle ilgili sorumlunun Türkiye olduğu açıklamasına karşılık ana muhalefet partisi Syriza'nın parlamentoya aslında adacığın Yunan tapu sicilinde Yunan devletinin malı olarak kayıtlı olduğuna ilişkin verileri sunmasının ardından Yunan Dışişleri Bakanlığı açıklama yapmak zorunda kaldı. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı partizanca hareket ederek Türkiye tarafından kullanılacak şekilde hareket edilmemesini tavsiye ederek, ulusal çıkarlarımız pahasına yapılan ana muhalefetin girişimi karşısında ülkemizin tüm siyasi güçlerinden meseleyi bir kesim tarafından partizan bir çatışma alanında dönüştürme girişimi yerine sağduyu ve sorumluluğa davet ediyoruz, dedi.
Yunanistan'ın Arnavutluğun Avrupa Birliği üyeliği için deniz anlaşmasının imzalanmasını şart koştuğu bildirildi. Avrupa Birliği on dokuz Temmuz iki bin yirmi ikide Arnavutluk'la üyelik müzakerelerini başlattı. Ancak Arnavutluğun Avrupa Birliği üyeliği Türkiye gibi tuzaklarla dolu çok uzun bir yol olarak görünüyor. Arnavut basınına göre en büyük tuzak Arnavutluğun Avrupa Birliği'ne katılımı için müzakere çerçevesinde öne sürdüğü koşul, Arnavutluğun Atina'nın istediği gibi deniz anlaşmasını imzalamasının istenmesi. on dokuz Temmuz'da Avrupa Birliği ile Arnavutluk hükümeti arasındaki onaylanan müzakere metninin, müzakerelerin ana ilkeleri bölümünde Arnavutluğun herhangi bir sınır anlaşmazlığını Birleşmiş Milletler Şartı ve Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi uyarınca gerekirse Uluslararası Adalet Divanı'nın zorunlu yargı yetkisi de dahil olmak üzere anlaşmazlıkların barışçıl çözüm ilkesine göre çözme taahhüdü yer alıyor. Uzmanlara göre Yunanistan adının geçmemesine rağmen Yunanistan'ın Arnavutluğa dayatmaya çalıştığı deniz anlaşması ile ilgili olduğu çok açık. Arnavutluğun resmi olarak sınırında herhangi bir ülkeyle sınır anlaşmazlığı yok. Tek iddia ise Arnavut hükümeti tarafından iki bin dokuz yılında Yunanistan'la imzalanan ancak iki bin on yılında Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği deniz anlaşmasının kabul edilmesinde ısrar eden Yunanistan'ın iddiası. Uzmanlar bu maddeyi Arnavutluğun Yunanistan'la deniz anlaşmasını kabul etmesi için Avrupa Birliği müzakere çerçevesinde yer alan zorunlu bir Yunan şartı olarak görüyor. Yunanistan'ın Avrupa Birliği müzakere çerçevesinde Arnavutluk'la büyük bir tuzak kurduğu fikrinde birleşiyor. Avrupa Birliği müzakere belgesine göre Arnavutluğun devlet sınırlarının düzeltilmesi, Arnavutluk hükümetinin toprak bütünlüğünü kabul ettiği iki bin dokuz Karadeniz Anlaşması'nda Yunanistan'ın Arnavutluk'la yapılan görüşmelerde ortaya attığı eski bir iddiası olduğu bildirildi. Sözde sınır anlaşmazlığının bu tanıma dahil edilmesi, Yunanistan'ın Arnavutluk sınırlarının düzeltilmesinden ve iki bin onda iptal edilen deniz anlaşmasının yeniden yürürlüğe girmesinden vazgeçmediği anlamına geliyor. Brüksel'deki diplomatik kaynaklar Yunanistan'ın Arnavutluk'la müzakere çerçevesine dahil edilmesinde Fransa'nın güçlü desteğine sahip olduğunu bildiriyor. Kaynaklar Fransa'nın bu hediyeyi Yunanistan'ın beş milyar dolar değerinde Fransız savaş gemisi, topçu ve füze alımı karşılığında Yunan hükümetine ödül olarak verdiğine dikkat çekiyor. Böylece Arnavutluk ve sınırları aynı anda hem Yunan hem de Fransız çıkarlarının yemi haline geldi. Edi Rama'nın başbakanlığında iki bin on üç yılında Arnavutluk Sosyalist Partisi'nin iktidara gelmesinden sonra Arnavutluğun Türkiye ile ilişkileri stratejik noktaya taşındı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.